Kolay gelsin.
Abi bizi çekebilir misin ya?
Aşağı doğru mu? Selamünaleyküm. Yardım lazım değil değil mi?
Yok, çalışılacak abi.
Evet tamam. Geç biraz sen aç hadi. Buradan öteye kar şiddetini çok arttırdı. Artık zaten görüyorsunuz. Herkese merhabalar. Evet, yılın ilk karı düştü. Zirvelerde, tepelerde kar yağıyor şu an. Biz de yılın ilk karıyla beraber hemen hızlandırılmış bir tur yapacağız. Bu turda ekip yok. Ekip gelemedi. Biz Talha ile beraber çıkacağız. Yukarıda da dönüş güzergahında İshak abinin eve uğrayıp orada yemek yiyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş yola doğru çıkıyoruz. Talha uzun zamandır yoktu. Yeni cf 1000 aldı. Yeni cf 1000 ile beraber geliyor. Benle birlikte de Enes gelecek. Kar yağışı başladı. Şu anda Keremali'nin eteklerindeyiz. Yani burada bile bu yağış varsa zirvelerde bayağı vardır. Böyle varsa yukarılar fenadır. Aynen. <laughs> Keremali'ye çıkarız oğlum, rahat ol.
Emin misin?
Sen rahat ol.
Selamünaleyküm. Yardım lazım değil değil mi?
Yok, çalışılacak burası.
Evet tamam.
Yok, çalışmadan oldu ya.
Yapabileceğiniz bir şey var mı?
Ara kablo var mı?
Yok.
Yok.
Hadi kolay gelsin abi.
O araba oraya çıkamaz zaten.
Çıkamaz. Bakalım biz nereye kadar çıkabileceğiz. Evet, şu an biraz ilerledik. Giderek zorlaşıyor. Buradan öte sadece ayak izleri var. Araçlar aşağıda kaldı. Daha var ya, gideriz daha şu an. Şu an bizim için bir sıkıntı yok. Hadi devam. Arabalar kaldı. Biz bakalım nereye kadar çıkabileceğiz.
Önder abi delirecek.
Vallahi Önder abi çok fena yapacak bize ha. <laughs> Adamı gönderdik geri. Geç biraz sen aç hadi. Sırayla karda değişerek kayışları dinlendiriyoruz.
Üşüyen bir tek eller, başka yer yok.
Eyvah eyvah eyvah.
Hadi kolay gelsin abi.
Hadi
Görüşürüz.
Şu öne oturabilir miyim?
Hı.
Oraya oturayım ben.
Daha rahat gider. Ama şu an gerek yok. Şuraya çıkalım da.
Hani o sizin amaroklar mamaroklar var ya.
<laughs> Değil mi?
Lüksler mülüksler. Hepsi hikaye.
<laughs> Evet, Talha, Enes ve ben şu an izin bittiği yerdeyiz.
Hepsi hikaye. Gelsin buraya hadi.
Buradan öteye iz yok zaten. Buradan göle doğru devam ediyoruz. Şartlar giderek zorlaşıyor. Ön tarafı görüyor musunuz? Buradan öteye kar şiddetini çok arttırdı. Artık zaten görüyorsunuz. Buraya geri dönerken çıkabilmek için mecbur tek iz açmamız lazım. Evet, göle ulaştık. Burada da konaklayanlar var.
İstobet. Göl kenarına geldik. Şurada da bir abiler mahsur kalmış. Ali abinin yerine geldik ama Ali abi artık işi gücü bırakmış, aşağıya dönmüş. Buraya ulaşmak biraz zor oldu. Acayip kar yağıyor. Çok güzel. Yılın ilk karı ve efsane bir kar. Şöyle size göstermek istiyorum. Şurada da bir abiler gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada bir yerde. Orada mahsur kalmışlar. AFAD'ı aramışlar herhalde. Biz bakalım yardım edebilirsek, bir şeyler yapabilirsek yapacağız ama onların arabasını buradan çıkartmak imkansız gibi. Şimdi İshak abinin evine doğru yola çıkacağız. O indiğimiz rampayı geri çıkacağız ama çıkabileceğiz mi onu da bilmiyorum. İnerken bile zorlandık çünkü. Şurada kalan abiler de bakalım onlara traktör falan göndermeye çalışacağız artık.
Ha bak. Onların girdiği yoldan girsene.
Eyvallah. İnşallah. Kara bak 5 dakikada dolduruyor koltuğu.
Traktör gelecek, halat getirecek, çeki demiri getirecek. Abilere bir traktör bulduk, yoldan çevirdik. Şarjım bittiği için şimdi bataryayı ancak değiştirebildik. Biz de dönüş yolundayız şimdi. Dönmeye çalışıyoruz daha doğrusu geldiğimiz yoldan. Kar şiddetini bayağı arttırdı. Traktör abileri aşağıya indirecek. Arabaları muhtemelen bir süre kalacak orada. Aç.
Öteye. Abinin evine ulaşım yolunu açıyoruz. Bayağı kar var. Yardımcı oluyoruz. İnşallah be. Ne kar var be. Oh. Geldik.
Evet, işte bu. İşte bu. Eve geldik. Kardeşim tebrik ederim.
Güzel bir turdu abi.
Kayışlar yanmasın diye değişe değişe geldik. Çok zor oldu. Evet, şimdi kapıyı açmanın yollarını arıyoruz. Evet, normalde burada İshak abilerle buluşacaktık. Saç tava yapacaklardı ama gelemediler. Nerede olduklarını da bilmiyoruz. Biz de burada fırında salam kızarttık. Nutella ısıtıyoruz. Enes de makarna yapıyor.
Köfte geliyor abi.
Çay oluyor değil mi?
Oo.
Çay da var. Tamam, yeter. Biz Mehmet'in mi kayış koptu acaba?
Mehmet'in kayış kopmuş, onu da söyle.
Kimin koptu bilmiyorum. Biri yolda kaldı ama ulaşmada ulaşamıyoruz.
Sana kayış sorduklarına göre Mehmet'indir.
Muhtemelen.
Çekirdek de var abi.
Soba yandı. Odun da var.
Bize karada ölüm yok.
<laughs> Sobayı yaktık ve artık ısınmaya başladık.
En son şu tavana çok
Mehmet, Melih, İshak abi onlar geliyor. Onlar sonra bizden sonra çıktılar. Burada evde buluşacaktık aslında ama biz geldiğimizde kimse yoktu. Şu an nerede olduklarını da bilmiyoruz. Ulaşamıyoruz kendilerine. Bakalım inşallah gelirler. Gelirken et getirecekler çünkü. Gerçi biz bir şeyler yiyoruz burada. Aç kalmayız da. Oldukça kar var. Bizim de dönüşümüz muhtemelen zor olacak.
Dur.
Ya onlar öyle gelemez hemen. <laughs> Umutlanma çok. Çay ve ketçaplı mayonezli makarna. Tatlı olarak da Nutella'mız var sonunda.
Ağzımız tatlansın diye abi.
Eline sağlık kardeşim.
Afiyet olsun.
Mehmet bize saç tava yapacağım dedi ama gelemedi.
Gelseydi biz ona makarna ısmarlayacaktık.
yine ekmek arası yaptı bize abi.
Akşam olmadan dönelim dedik. Akşam olmak üzere zaten. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Motorlar dolmuş. Dönüş için hazırız.
Buraları her zaman açıyorum ki motor hararet yapmasın. Çünkü buradan hava alamadığı zaman, tıkandığı zaman hararet yapıyor motorlarınız. Yakıtımız sıfır. Nasıl döneceğiz bilmiyorum. Güzel bir soğuk maceraydı bugün. Talha ile birlikte. CF1000 için güzel bir egzoz takmış Talha. Yani bu CF'ler için de bazı arkadaşlar soruyor. Hani CF mi alalım, Segway mi alalım falan. İşte bakın CF'nin performansını görüyorsunuz. Oldukça güzel. Yani fiyat performans olarak
Efendim? Buraya gittiniz öyle. Sabahtan bir gittiniz. İyi gelebildiniz vallahi.
Allah. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin.
Abi bizi çekebilir misin ya?
Aşağı doğru mu? Çekerim ama bana vurursun sen. Yani buradan kıpırdat.
Mi abi bu?
Nasıl?
Çeker mi bu?
Ya biraz kıpırdatayım, sizi oradan çıkartırım da devam edemem.
En azından öyle bir yola atsak da.
Tamam, ben dümdüz devam edeceğim.
Bunu nasıl bağlayacağım abi?
Direkt ona çevir, tak onu.
Dur bakayım.
O çıkabilir. Bir deneyelim. Araba viteste mi?
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Evet, abileri yola çıkarttık. Oradan gideriz dediler. Benim de yakıt sıfır artık. Son çırpınışları.